Hepinize merhaba arkadaşlar. League of Legends Wild Rift'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün dereceli Jax deneyeceğiz. Hadi bakalım. Dereceli gireceğim. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım ilk oyunumuza girelim dereceli. Denememi istediğiniz herhangi bir karakter varsa yorumda belirtirseniz sevinirim. İlk maçımıza girdik, bakalım neler olacak. Sıralı seçim. Jax. Orman döneceğim Jax'le. Yani bana orman dönmek daha mantıklı geliyor Jax'le. Çünkü orman karakteri. Siz yine isterseniz solo da oynayabilirsiniz. Evet. Kesinleştirdik. Şimdi yargı zamanı.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Başlayalım. İlk mavi alalım arkadaşlar. Ondan sonra kırmızıya geçeceğiz. Manamız sıkıntılı olduğu için bunda biraz. İlk mavi alacağız. Mavi alalım ilk. Adamsınız, yardım edin, eyvallah kral.
Geliyorum.
Siz adamsınız ya adam. Cyboxer. Emin olun ki sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Geri çekil. Geliyorum. Kule saldırı altında.
İkinci skill olarak şunu açacağım. Yavaş yavaş gidiyorum, evet. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Sağlam kill alıyor Jax karakteri. Biraz orman dönelim. Üçüncü seviyede olduk. Geliyorum kanka. Geliyorum. Gitmesen iyiydi ya. Neyse. Ben alabilirim galiba. Bakın arkadaşlar. Saldırırken 3. skill atın, kafasına atlayın. Kilitliyordu zaten de kaçtı. Neyse. Şurayı bir dönelim. İlk önce birinci skill'i fullleyelim. Gel bakalım. Gel. Hadi son bir tane hadi. Ölmedi ya.
Şanssızlık arkadaşlar. Azıcık kasılayım, şimdi görürüz zaten onu. Evet, 5'te olduğumuza göre artık devam edebiliriz. Seri orman dönersiniz arkadaşlar. Geliyorum kardeşim. Geri çekil, biraz geri çekil, biraz geri çekil. Biraz geri çekil, geri geri geri. Hata yaptım. Hata yaptın kardeşim girmekte ya. Geri çekil dedim. Geri çekil, geri çekil. Tekrar hızlı bir şekilde kırmızı ve maviyi alalım. Geri çekil kardeşim, geri çekil. Orada boşa takılıyorsun. Şunu öldürüp bas atmam lazım. Geleceğim, bekleyin bir. Bas atayım da geleceğim hemen. Altın olarak biraz gerideyim. Geri çekil, geri çekil.
Geldim dur abi, bırakma. Ya
Son nefesini verdi. Bir rakibi katletti.
ne iş oğlum, bittin sen. Bittin. Sana o kadar diyeyim.
Saldırı altında.
Oyunu toparlamam gerek biraz.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Geri çekil, geri çekil. Saldır, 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 saldır. Geri çekil.
Geliyorum. Rakip katledildi. Geliyorum. Başla. Geri çekil. Başla.
Bırakma abi. Helal ya, adamsın sen. Son anda kurtulduk.
Rakip katledildi.
Hemen hızlı hızlı red'i alalım. Red'den Blue'ya geçelim.
Takımından biri katledildi.
Geliyorum.
Tehlike. Geri çekil. Toplan. Kuleye saldır.
Bekleyin, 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 bekleyin. Master oynayın, Master'a. Abi tek başına girme oraya ya.
Rakip katledildi. Rakip takım vadinin alametini katletti.
Çalma abi, çalma, gözünü Güzel. Adam aşağıdan yardırıyor anasını. Şu oyunu bir görerek oynayın ya. Vadinin alametini de almış adam. Gel abi kaçma ya.
Ejder ortaya çıktı.
Şarjımız yüzde kaç? 33. Yakala abi, yakala yakala yakala. Bırakmasaydın keşke abi ya. Kule altına girmekte hata yaptım. <clears throat> Seri orman dönüp üste gitmem lazım. Seri bir şekilde üste gitmem lazım hatta. Ormanı falan boş ver. Gelin abi gelin. Gel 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 gel. Abi neden sürekli ben? Neden sürekli bana oynuyorsunuz anlamıyorum ki. Penta salma. Salma penta. Penta salma. Verme abi penta falan. O adama verme. Bu oyun uzun sürecek arkadaşlar. <laughs> Yarım saat sürer herhalde en az.
Güzel.
Başlayalım.
Gel abi gel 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 gel.
Geliyorum.
Gir abi. Bekleme.
Buraya kadar. Savaşa hazırım.
Bak bak bak. Kaçamazsın kardeşim benden.
Başlayalım.
Kitlemeyi dolduralım ilk önce. Gel abi gel. Daha yeni iki oyun sen öldürmüştün zaten, gel.
Savaşa hazırım.
Daha yeni sen vurmuştun bana.
Bir rakibi katlettin.
Şimdi o zaman yargı zamanı.
Takımından biri katledildi.
Geri çekil abi, geri çekil. O kadar adamın arasına girilmez. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, zorlama kendini, gel. Gel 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 gel. Abi o kadar adamın arasında ne işin var senin, gözünü seveyim ya. Gel abi gel. Düştü o. Düştü. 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 Vur vur vur.
Orta kule saldırı altında.
Ölmem iyi oldu.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı. Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında. Bu şampiyona saldır.
Gel abi gel. Durmayın, saldırın. O red alacak büyük ihtimal, red çalacak.
Alt kule saldırı
Ama izin vermem. Gelmişken red'i biz alalım.
Üst kule saldırı altında. Var mı bana yan bakan?
Eyvallah kral. Gel abi. Gel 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 bana doğru gel gel. Girin abi girin. Ya bu çok ağır hasar vuruyor ya. İlah atmışlar adama. Geri çekilin abi, geri çekilin, öldüremezsiniz artık, onu alamazsınız, geri çekilin. 6 7 10 çok kötü gidiyorum ya. Adamın 16.134 altın kasması var. Baronda olabilirler. Girin abi girin. Gir bırakma abi gir. Gir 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 gir. Gir bırakma. Abi böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Çok feci hasar vuruyorlar ya. Çok pis hasar yiyorum şu an. Çok pis. Biraz toparlamam lazım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil.
Toparlamam gerek biraz.
Kadim ejderha ortaya çıktı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abi gitmeyin abi. Abi gitmeyin. Hata yapıyorsunuz şu an. Girmeyin. Orası şu an girilecek gibi değil zaten. Master Yi. Alırım seni o zaman. Gel koçum gel. Gel kardeşim gel. Abi olmaz ki ya. Sen de çalma be.
Şöyle. Şunu bir alalım biz. Gir abi gir. Kimse var mı? Var. Oo. Oradalar hepsi. Geç abi. Geç. Çok güzel. Öldün de farkında değilsin kardeşim benim. Bas. Bas abi bas. Manam bitiyor. Hemen mavi alalım. Arkadaşlar zaten ormanın sonra kasıldıktan sonra bir müddet sonra zaten Jax'i öldürmeleri imkansız. Yani güzel hero. Aslında tam oynanacak, orman dönülecek hero. Ama ben normalde LoL'de Warwick oynuyorum. Warwick'i vermemelerini anlamadım şu an zaten. Neden vermediler? Hatta daha sonra verecekler mi bilmiyorum. Bir duyum alırsam zaten haber ederim size. Normalde Warwick oynuyorum. Warwick daha iyi. Geliyorum abi.
Takımından biri katledildi. 2'de 2. Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Hata yaptınız. Gitmekle hata yaptınız. Bir orman dönelim şuradan.
Geri çekil.
Gel abi gel, gitme. Hata yapıyorsun abi, gitme diyorum sana.
Geri çekil. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil.
Gitme gitme abi, gitme ya. Nereye gidiyorsun abi ya? Tamamdır, koruyucuyu da çıktık. Tek başına ne yapmayı düşünüyorsun sen orada? Gel abi geri gel ya.
Geri çekil.
Gel abi toplan abi. Geri çekil ilk başta, bir geri çekil ilk başta, bir geri çekil. Geri çekil. Geri çekil, geri çekil. Gir. Gir abi gir. Gir abi.
Rakip katledildi.
Bas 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 bas. Of. Arada kaldım.
Geri kaçmam lazım benim. Biter. Arkadaşlar abone olup beğenirseniz sevinirim. Videoların devamı geleceklerdir. Gelecektir. Kelimeyi bir araya getiremiyorum. <laughs> Videoların devamı gelecektir. Hangi karakterle oynamamı istiyorsanız onu yoruma yazarsınız. Sevinirim. Kendinize iyi bakın.